Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi'ye hoş geldiniz. Balıkesir'de Gönen'deyiz. Korudeğirmen köyündeyiz. 493 metrekare bir tarla var. Bu tarla benim arkadaşımın, çok sevdiğim bir arkadaşımın. Dün akşam söyledi. Dedi Korudeğirmen köyünde 490 yani yarım dönümlük bir yerim var dedi. Orayı satıyorum dedi. Zaten yer belli. Gördüğünüz gibi yer sürülmüş, tertemiz. Resmi yolu var. Bak arabayla geldik. Arabayla geldik. Yer nerede derseniz bak karşıda bir çiftlik var. Ondan sonra pompa sulama sistemi var. Gönen'e 3 kilometre mesafede dümdüz bir yer. Etrafında çeltik tarlaları var. Suyu var. Resmi yolu var. Gönen'e şehre yakın küçük bir hobi bahçesi istiyorsanız çok güzel bir yer. Fiyatı biraz altında baktığımız zaman biraz tuzlu gibi gözüküyor ama sahibi dedim fiyat niye böyle bu kadar tuzlu? Ya dedi oralarda dönümü öyle geçiyor dedi. Küçük yer her zaman için çok tutulan bir yerdir. Çok satılan bir yerdir ve fiyatı da yüksek bir yerdir. Parası olan alacak. Yani bu fiyat yani yaşamak isteyenler için. Burada bakıyorsun bak havadar bir yer. Buradan Koçbayır köyünü görüyorum. Tütüncü köyünü görüyorum. Keçeler köyünü görüyorum. Üçpınar köyünü görüyorum. Çobanamdiye köyünü görüyorum. Kaplanova köyünü görüyorum. Ve karşıda bak konteyner koymuşlar. Bir tane üçgen ev koymuşlar. Yine hemen yanı başımıza bir küçük bir ev yapmışlar. Şimdi drone ile bunları havadan hepsini görüntüleyeceğiz. Yerimiz satılık. Telefonlarınızı bekliyorum. Hani şunu da söyleyeyim. Buraya gelip de yer falan aramaya kalkmayın. Bize gelin. Biz sizi getiririz buraya. Onun için sert kayaya çatmayın diyorum ben. Bulamazsınız. Bulduğunuz zaman da bizi devre dışı bırakamazsınız. Onu da söyleyeyim. Bir yer bir arkadaşımın yeri. Telefonlarınızı bekliyorum. Biz getirelim, gösterelim. Yeri size satalım.
Evet, işte aracımızın olduğu yer. Yerimiz üçgen şeklinde. Bakınız işte güneş bulutun altına girmiş vaziyette. Şöyle bakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Duster aracımıza geldik. Karşıda sulama birliğinin pompa sistemi var. Kapalı devre. Arazimizin her tarafı dört yanda su arkadaşlar. Resmi kadastral yolu var zaten. Gönen de zaten karşıda gözüküyor. Drone'la bunu daha iyi sizlere göstereceğim şimdi.